Buyur ablacığım. Birine baktınız herhalde.
Ben bir arkadaşımla buluşacaktım. Konum olarak buraya attı. E, arabası tamirde sanırım.
Kim ablacığım? Yani belki arkadaşı tanırız.
Kadir, Kadir Bey.
Ha, sen Kadir Usta'yı diyorsun.
Ha, yok, sen yanlış anladın. Usta değil, avukat kendisi.
Tamam, ta kendisi işte.
Yok kardeşim, yanlış anladın. Öyle değil.
Vallahi abla, burada bir Kadir var. E, o da bizim usta yani.
Tamam, ustan nerede?
İçeride abla. Usta, misafirim var.
Melis, hoş geldin.
Ne hoş geldin ya. Ne yapıyorsun sen orada?
Benzin hortumunda çatlak varmış da ona bakıyorum.
Benzin hortumunda çatlak mı varmış?
Evet.
Sen şaka mı yapıyorsun Kadir? Bu şaka mı?
Yo, hayır.
O zaman bana yalan söyledin.
Bir saniye dinler misin?
Yaklaşma bana. Yaklaşma, uzak dur. Ya Allah'ım, tüm ülkedeki sahtekarlar beni mi buluyor ya? Sen, sen nasıl bana yalan söylersin? Nasıl?
Yalnız Melis bir şey söyleyeceğim. O elindekiyle beni öldürme ihtimalin sıfır.
Ay dalga geçiyor bir de gülüyor. Ya, şuna bak! Hala dalga geçiyor. Sen şimdi görürsün.
Sakin olur musun?
Şuna bak, şuna bak.
Melis bir saniye dinler misin?
Hala dalga geçiyor. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün. Avukat mıymışsın sen ha? Avukat mıymışsın? Sen nasıl bir avukatsın ha? Sen insanları böyle mi kandırıyorsun? Ha?
Ya sen kızınca ne güzel oldun öyle.
Polis arayayım usta.
Saçmalama oğlum.
Sen, sen sus! Sen sus, sen konuşma.
Hayır kaç oğlum, canını kurtar.
Sen... Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bir saniye bir dinlersen eğer.
Allah'ım bir de beni buraya kadar çağırıyor. Niye? Melis aptal çünkü değil mi? Melis aptal, gerizekalı. Beni ne sandın sen? Beni, sen beni, sen, sen beni ne sandın? Sen, sen... Ha, öyle mi? Tabii Melis aptal değil mi? Aptal Melis gelir buraya kadar, inanır sana. Bir şey olmaz değil mi? Çıldıracağım şimdi, çıldıracağım gel. Seni öldüreceğim. Seni var ya. Bırak beni, bırak Kadir ya. Bırak, öldüreceğim seni, bırak.
Ya tamam öldür ama ilk önce bir beni dinle. Ben avukatım, sana yalan falan söylemedim. Bu tamirhanede benim sadece araba sevdalısıyım, o kadar.
Doğru mu söylüyorsun?
Yeminle doğru söylüyor abla.
Ya ben sana yalan söylesem seni buraya kadar çağırıp kendimi ele verir miyim Melis? Ben aptal mıyım?
Gülme. Gülme, tamam bırak beni. Madem öyle, neden başta söylemedin?
Ya ne bileyim öyle arabasına aşık bir adam gibi gözükmek istemedim. Araba tutkunuyum ama benim için hobi işte o kadar.
Gülme Kadir.
<laughs>
İnanmakla öldürmek arasında bak hala gidip geliyorum.
Tamam ama öldüreceksen de bari layığıyla yap. Bu ne ya? Bana bunu mu layık gördün? <laughs> Tamam. Sakin ol şampiyon. Hadi gel odama geçelim gel. Gel.